Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta tam size altı tane hile gibi crosshair göstereceğim. Hemen bakayım doğru mu söyledim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet doğru. altı tane hile gibi crosshair. Bu crosshair'lardan bir tanesini oynadıktan sonra gerçekten adam vurma olasılığınız artacak. Bunun garantisini veriyorum. Çünkü cross kodları o kadar iyi crosshair'ler ki yani adam vurmadan duramıyorsunuz bu crosshair'lerle. Size garanti söylüyorum. İlk crosshair'ımıza başlayalım. İlk hemen böyle bir vuruşları yapayım. Göstereyim size. Böyle bir crosshair'ımız var. Hem taramak için hem one tap için çok uygun bir ideal bir crosshair'ımızdır. Böyle biraz göstereyim. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, e, tüm crosshair'ların kodlarının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Crosshair'ı de hemen size göstereyim. Bu genel kısmı böyle. Birinci kısmı da göstereyim. Sağdan soldan bulduğum crosshair'ların hepsini sizin için derledim ve video için karşınıza sunuyorum. Daha çok bu tarz video istiyorsanız kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ve daha çok bu tarz video istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Discord sunucumu da gelirseniz bir sürü şeylerden faydalanabilirsiniz. Evet, ilk crosshair'ımız böyleydi. Hemen şimdi ikinci crosshair'ımıza geçelim. Bu V C T turnuvasında, yani son turnuvada Fnatic'in dünya şampiyonu olduğu turnuvada çoğu fa- çok fazla e-sporcunun oynadığı crosshair'lerden bir tanesi. E, scope açınca beyaz alıyor. E, scope kapalı iken siyah oluyor. Bence acayip iyi bir crosshair. Ben bu crosshair'le yaklaşık bir ay oynadım ve bayağı memnundum. Siyah olduğu için de her yerde görebiliyorsunuz. Crosshair'ı kaybetme şansınız da olmuyor. Ee, o açıdan bence çok iyi. Mutlaka öneririm, bir kere deneyin bu crosshair'ı. Bu ikinci crosshair'ımızdı. Ben crosshair'ları tek tek size söyleyeceğim. Açıklama kısmından birinci, ikinci, üçüncü crosshair'de rahatlıkla bulabilirsiniz. Böyle bir crosshair'di. Bu da nişangah açınca böyle oluyor. Bu da böyleydi. Hemen şimdi üçüncü crosshair'ımıza geçelim. Bu crosshair'ı ben yaptım ve, e, şahsen bence on numara oldu. Hemen şöyle bir gösterelim. Böyle bir crosshair. Hemen bir de şurada gösterelim.
Bu arada arkadaşlar, e, sezon ranklarınız nasıl gidiyor? En çok beğendiğiniz crosshair hangisi? Yorumlarda mutlaka belirtin. En beğendiğiniz crosshair hangisi? Bakalım en çok hangi crosshair'i sevdiniz? Bu üçüncü crosshair'imizi. Şimdi dördüncü crosshair'imize geçelim. Bu da gerçekten çok güzel bir crosshair. Bunu da bayağı beğendim. Ben de aralarından en favori crosshair'ımı altı tanesini gösterdikten sonra söyleyeceğim. Bu da böyle bir crosshair'dı. Şöyle, şöyle. Hemen kaçıncı oldu ya? bir, iki, üç, dördüncü, beşinci crosshair'ımıza geçtik. Evet. Scope nişan alırken nokta crosshair, kapatırken hem spreye uygun hem de one tap atmaya çok uygun bir crosshair. Bunu mutlaka tavsiye ederim. Aralarından bu V C T turnuvası crosshair ile bunu kesinlikle bir deneyin derim. Çünkü bu crosshair, iki crosshair acayip iyi bir crosshair. Bildiğiniz hileli gibi adamın kafasına çok rahat oturuyor. Görmesinde de hiç problem çıkarmıyor. Yani mutlaka ve mutlaka deneyin bu crosshair'ı. Hop, böyle gösterelim birazcık daha. Ben bu zamana kadar şu an en çok V C T tu-, e, crosshair'ını beğendim. Aralarından sıralarken. Ve son crosshair'ımıza geçelim. Bu da nişan alırken yine nokta oluyor. Hem sprey hem de one tap'e dayalı. İki tarz oyuncular için de bu, e, crosshair. Böyle bir crosshair var. Son kez de bunu gösterelim. Şöyle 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 vuralım adamlara. Bir de etrafta göstereyim. Hemen burada da göstereyim. <coughs> Bu arada arkadaşlar kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok böyle crosshair videolarını görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, son biri böyle, e, gösterme yapalım. Aa, ben size şeyleri göstereyim bir de. Crosshair'ın şeylerini göstermedim, birincilerini. <clears throat> Açıklamaya koyacağım diye pardon. Hemen bunları da göstereyim. Bu son altıncı crosshair'ımız. Şöyle. Ha, bakın sniper şey de varmış. Sniper da gösterelim. Sniper böyle sarı oluyor.
Evet. altıncı beşinci nişangahımızı gösterelim hemen. beşinci nişangah da böyle. Hemen göstereyim. Videoyu yavaşlatarak rahatlıkla bakabilirsiniz. Aralarından en favori hangisiniz? Tekrar söylüyorum bunu. Favoriniz hangisi ise bunu da söylersiniz. Bakın bundaki operatör nasılmış. Bu da aynısı zaten. Aynısını yapmışlar. Evet. Dördüncü crosshair'ımızı hemen gösterelim. Bakın ateş ederken şey oluyormuş. Nişangah kapanmış. Ben bunu çok da sevmiyorum. O yüzden açık bırakayım da sevenler olur belki. Hemen bunu da göstereyim. Dördüncü nişangahımızda. Üçüncü nişangahımız. Bunu da göstereyim ve videoyu bitirelim. Zaten ilk üç tanesini, iki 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 tanesini göstermişim. Bunları göstermeyi unuttum. Evet arkadaşlar. Kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok böyle içerikler görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Benimle sohbet etmek istiyorsanız veya benimle oyun oynamak istiyorsanız veya videolarda şans almak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Burada takım arkadaşı bulabilirsiniz kendinize. Oyunları yalnız oynamazsınız. Bana video önerisi yapabilirsiniz. Ne bileyim Valorant bot komutlarını yapabilirsiniz. Serverda level kasarak beni bir yerden arkadaş ekleyebilirsiniz. Sunucuda ne kadar çok aktif olursunuz öyle oluyor. Şarkı, film, dizi önerileri oluyor. Burada hep bakabilirsiniz. Oyunlara indirim geliyor. Bunlardan söylüyoruz. Mesela Discord Nitro ücretsiz olmuş. Fotoğraflar kısmı var. Bakın burada oyun içerisinde değişik fotoğraflar oluyor. Bot komut kısmı var. Takım arama zaten söylemiştim. Genel sohbetimiz var işte. Buradan da gelip arkadaş edinebilirsiniz diyorum ve kaçıyorum.